Televizyondan kulaklarımla duydum. İsmini vermem, asla vermem. Yani adam ilahiyat okumuş, şunu okumuş, bunu okumuş ama Ehad'le diyor Ahmet arasında bir fark var. Bir harflik fark var diyor. O da mimdir diyor, o da perdedir diyor. O perdeyi kaldırdın mı Ahmet'in arkasından Ehad çıkar diyor. Allah Allah. Fesübhanallah. Yahu teslis yundu yıkandı iyi mi? Yani teslis öp tepene koy oldu yani burada. Bu garip değil. Biz bunun benzerlerini kitaplardan okuduk. Allah Resulü miraca çıktı. Bir yere geldiler. Cebrail dedi ki, ya Muhammed, buradan bir adım geçemem, yanarım. Sen buyur. Refrefe bindi ve Rabbine çıktı. Rabbi ile mükalemede bulundu. Ve en sonunda Rabbini görmek istedi. Perdeyi kaldırdı. Bir de ne görsün? Kendisi. Ya siz okumamış olabilirsiniz. Koca koca zannettiğimiz adamlar bu. Yani dilin kemiği yok. Akideyi mahvetmek için ille de dinden çıkmak gerekmiyor. Sevgiyi zehirleyerek öyle bir bulandırırsınız ki mideleri ve akideleri, artık ona kimsenin gücü de yetmez. Çünkü düzeltmeye kalkana hoşafın yağı kesildi diye Yeniçeri kazan kaldırır. Yahu hoşaf yağsız olur. Vallahi böyle. Esahtan böyle, yemin ederim böyle falan demeniz işe yaramaz. Çünkü 40 yıldır hoşafı yağlı içtikleri için, pilav kazanını yıkamadan üstüne hoşaf koydukları için artık hoşaf yağlı olur zannetmişler. Siz ya şu kazanı yıkayıp da tertemiz bir hoşaf çıkarayım dediğiniz anda kazanlar kalkıyor. Vay şuna bak. Ama Resulullah'ın kesesinden rüşvet veriyor. Ve hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe. Hiçbir sorumluluğu da yok. Dikkat ediyor musunuz bu tip söylemlerin? İnsana getirdiği hiçbir şey de yok. Çünkü ancak ıslığı 4 elif miktarı yerine 8 elif miktarı çekersiniz. Çalarsınız. Değil mi?
Bitti. Ne şimdi? Ne oldu yani? Hiç. Nesini örnek alacaksınız? Hiç. Ne örnek alacaksınız? Öyle bir derdi yok ki bayımızın. Sen Resulullah'ı örnek alasın, getiresin, hayata taşıyasın. Bu adam bana Resulullah'ı hatırlatıyor dedirtesin. Yok böyle bir dert adam. Adam rüşvet verse, Resulullah'ın sırtından kendine paye çıkarsa, Resulullah'ın gölgesine yatsa, oradan da kurşun sıksa muhaliflerine, sen de yanılıp yenilip attığı taşlardan birini kendine atınca bak Resulullah'ı taşlıyor görüyorsunuz falan dese. Böyle de uyanıklık yapsın. İşte böyle bir dünya. Allah encamımızı hayretsin. Ne diyelim? Bunun üstüne bana suallere cevap mı istiyorsunuz? Gelin bugün bana müsaade edin. Yoruldum. Eğer bana müsaade ederseniz, kendimi de iyi hissetmiyorum. Yarın da derslerim var. İnşallah bu sualleriniz kalsın. Önümüzdeki hasbihale bırakalım. Rabbim ömür verdi, nefes verdiyse zaten soru bitmez. Ah ben bir bulsam soru sorulacak adamı. Bende o kadar sorular var ki tüm sorularınızdan vazgeçersiniz. <laughs> Ya benim sorularımı bir görseniz. Onun için siz tabii fakiri adam zannediyorsunuz. Biri bir şey biliyor zannediyorsunuz. Ben de bildiklerimi paylaşmayı bir vazife, bir vecibe biliyorum. Çünkü emanettir. Bilgi benim babamın malı değil ki. Rabbim bunları verdiyse eğer bunun zekatını ister, bunun sadakasını ister, bunun infakını ister. Sadece benim yaptığım şey Allah'ın bana verdiklerini kullarından saklamamak. Hadise bu. İnşallah bunları gelecek hafta yapalım. Rabbime emanet olun. Hayatınız Resulullah'ın rehberliğinde geçsin inşallah. Selamun Aleyküm.